Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi polis ablam geldi. Bakalım duman normalde dalıyor millete, ablama bir şey yapacak mı? Gel abla, kuyruk sallıyor, görmüyor musun?
Oluş.
Yaklaş, korkma.
Duman.
Hah, ha.
Yasin bak alır beni buradan aşağıya vallahi.
Lan ne alır? Dikkat et, düşme. Korkma, korkma. Korkma. Abla korkuyorsun. Bir şey yapmayacağım.
Ya hayır. Duman.
Bak aa işte hayvan nasıl seviniyor.
Yok oğlum manyak mısın? Oradan atarsa bana aşağıya vallahi giderim oradan.
Tamam, elini uzat. Elini uzat gel. Abla gel ne olursun.
Duman. Yok ya.
La abla bir şey yapmıyor. Abla.
Manyak oradan bana dokunsa bile bana oradan aşağı geçer.
La tamam, şuradan elini uzat bari gel. Dur gel. Ben geleyim yanına.
Duman.
Gel. Gel. Ben buradayım şimdi, deviremez seni gel.
Duman.
Gel uzat elini. La kızım korkma. Uzat.
Yer beni, yer beni.
Lan nasıl yiyecek seni? Abla yese ha şimdi abile mi yapar?
Duman. Annem.
Abla.
Oluş. Duman.
Abla sen var ya çok şeysin.
Yasin yok sevemem oğlum, çok büyük.
E tamam da çok büyük de kızım, oradan ne yapacak sana?
<laughs>
Yapsan şimdi yapar. La dur abını buna. Abla hadi uzat elini ne olursun.
Duman.
Uzat sen dumana.
Duman.
Sen pati ver de pati ver.
Anne. Ver pati ver. Ver pati. Ver pati oğlum.
Kız uşak hayvan delirdi ya.
<laughs> Duman.
Uzat.
Tamam annesi tamam.
Allah belanı versin.
<laughs> Oğlum dur tamam. Tamam tamam tamam.
Tamam uzat, korkma.
Tamam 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 tamam.
Abla öyle yapma bak şimdi çık. Öyle yaptın hayvan da şey soktu.